Selamlar arkadaşlar herkese. Sürekli içeri tıkılıp kaldık. Biraz da artık dışarı çıkalım. Bugün bir vlog videosu gelecek. Karataş tarafına gidiyoruz. Adana'nın Karataş ilçesi, deniz kenarındaki ilçesi. Bir grup fotoğrafçı olarak gideceğiz. Yaklaşık 20 kişi. Oradan güzel fotoğraflar ve videolarla Instagram'da paylaşmak adına çalışmalar yapacağız. Evet, yanıma da şu anda <laughs>
Ozan Bey, bir imza lütfen Ozan Bey.
Evet.
Ozan Bey. Dokunuyorum.
<laughs>
Ozan! Ozan!
Evet, günümüz keyifli başladı.
Hoş geldin abi, ne yapıyorsun?
<laughs> İyi, siz ne yapıyorsunuz?
Eyvallah abi.
<laughs> Evet arkadaşlar, az sonra görüşürüz. <laughs>
Koşarak geldim.
Evet, servisimiz hazır. Birazdan Karataş'a doğru yola çıkacağız. Durağımız şimdi Karataş yolundaki bu eski fabrika. Evet, Alperen'in burada çok güzel fotoğrafları vardı.
Teşekkür ederim.
Şimdi biz de onun rehberliğinde burada bir çekim yapacağız.
Estağfurullah abi, rehber değil de işte yol gösteriyorlar elimizden geldiği kadar.
Evet, şu anda modelimiz Müge, Selahattin Ender ve Tolga onun çekimlerini yapıyor. Şu anda Ezgi de ayrı bir vlog çekiyor sanırım.
Ya ben çekmek istiyorum vlog.
<laughs> Birbirimizin kanalına.
İzleyin bütün teknolojik kanalı.
<laughs> Dur yüzünü göreyim be. Evet, Ezgi Karabiber. Takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.
Ozan Sihay takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.
<laughs> Evet Kutlay Bey.
Biz söyleyelim Ozan Sihay.
Ne yaptın? Ya ama isim de geldi biliyorsun, ama kim yapacak onu?
Sen ne yaptın? Ne yapayım? Çektin mi bir şeyler? Çektim. Evet, modelimiz de Ayşegül. Ben de bugün A7 S2'yi getirdim. Bununla çekim yapıyorum. Biraz bu tarafa doğru bak şimdi. Şu tarafa. Biraz daha çapraz al. Aşağı aynen ha. Evet, çok güzel. Tamam, harikasın. Evet, şu anki modelimiz de Ezgi. Çekenler Kutlay, Tolga, Selahattin, Aytek, Alpi.
Sen bir tane al sadece, ben de oradan alacağım ya.
İçim kıyıldı, yemin ederim içim kıyıldı.
Evet, şimdi yemek için bir ara verdik. Ne yiyoruz Akın?
Balık.
Balık. Evet, buradan
Aytek.
balıklarımızı seçeceğiz şimdi. Daha sonra bir yemek arası vereceğiz. Şimdi aldığımız balıkları pişirttik ve yemeğe oturduk. Fotoğraf arası verdik şu anda. Akın Bey. Şu anda balıklarımızı yiyoruz. Daha sonra fotoğrafa devam edeceğiz. Evet, şimdi Karataş'taki meşhur limonlu dondurma yiyeceğiz. Sağ ol abi.
Sen konuşmayı
Bu arada
Ezo.
Olur, sen de ye lütfen.
evet, burada gelip de limonlu dondurma yemeden arkadaşlar dönmeyin Karataş'tan.
Bana da alacak mısın?
Alayım, al sen.
Evet arkadaşlar, şu gördüğünüz dondurma sadece 2,5 lira.
Renkle yapıldı.
Karataş'ta yine bulunan meşhur tatlıcı Macit arkadaşlar.
Yiyelim bence. Sonra gömeriz.
Niye aldın? Yok ya.
Tamam be.
O zaman bize bunları paket yapacaksın. Tabii tabii paket yapalım. Ya bir şey yapalım. Bir
Burası Karataş'ın merkez kısmı. Az sonra da Harbiş tarafına gideceğiz. Fotoğrafçıların uğrak bölgesi diyebilirim orası için. Özellikle düğün fotoğrafı çeken herkes hafta sonları özellikle oraya akın akın gidiyorlar. Şimdi biz de orada gidip kendi konsept çalışmalarımızı yapacağız.
Çekiyorum.
Evet, yemeğimizi yedik. Şimdi yolumuza devam ediyoruz. Hostes olmaz ya.
Hostes, host, host.
Hostumuz Akın.
Yolcu.
<laughs> Ve yolcular. Evet, güzel kalabalık bir ekiple.
Beyi burada işte. Ezgi'nin beyi de geldi.
Şimdi sahil kısmına gideceğiz. Harbiş kısmına.
Yetişiriz değil mi ya?
Şimdi Karataş'taki uçurum kısmına geldik.
Bozlama için ne denir oraya?
Buranın manzarası gerçekten mükemmel.
<clears throat> Balıkçı var ya karşısı.
Şu arkamda şu anda Harbiş sahili var. Türkiye'nin en uzun sahillerinden birisi o da. Şimdi buradaki çekimden sonra da o tarafa doğru geçeceğiz.
Hafif yukarı bakabilir misin havaya doğru? Süper. Bir saniye.
Çok baktın ama.
Akın gel gel, tam senlik bir şey var burada.
Harbiden.
Mutlu yıllar Akın, mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar sana.
Şey gibi şehirde böyle ezanlar böyle farklı zamanlarda başlayıp farklı zamanlarda bitiyor ya.
Oradan biraz ısırdım ben ha.
Doğum
Evet.
Bunu yapacaksın.
gününde de kulağı olmayan böyle kulağı olmayan insanlar farklı zamanlarda başladığı için sürekli böyle sana sana sana.
Sen dua et, hepsini alma.
Karataş'ın Magarsus kısmındayız. Az daha ötesinde. Şu arkamda bir kule var. Gördüğünüz gibi. Ve arkamda resmen Windows arka planlarını aratmayan güzellikte bir yeşillik var. Evet, yürü. Dön şimdi. Güzel. Devam. Evet, bakabilirsin. Çok güzel. Bir dur şimdi orada. Etrafında döneceğim. Öbür taraftan bana doğru dön şimdi. Sağdan. Abi şimdi sana 1, 2, 3 dediğimizde şunu şöyle sadece havaya bırak. Tamam. Tamam. Evet. Başlayalım. Bir saniye. 1, 2, 3.
La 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 la. Tamam mı?
Daha sonra dönme, dönme.
Bir tane güçlü zıpla bir de. Son.
Omuzun düşük o şekilde şöyle işte hafiften sağa doğru. O tarafa bakman lazım.
Şapkalar.
Geliyorum.
Ben tam onu alacaktım ha. Çok güzel görünüyor ya.
Bugün model olarak çok özel bir konuğumuz var. Dünya dışından. Kutiletto. Kutlay Bey.
Merhaba, nasılsınız?
NASA'nın ilk Türk astronotu Kutlay. Abi uzayda yaşamla ilgili ne diyorsun?
Ya kardeş yer çekimi yok. Ben oralar çok çekmiyor yani. Böyle ben burada daha mutluyum abi. Böyle onda bir yer çekimi yok. Zıpla 20 metre yüksel falan filan. Ben ayakları yere basan adam ya.
Hangi gezegenlere gittin?
Ben tutarlı adamım kardeş. Ya Sirius'a gittin mi? Bunlar. Ya bizim oradaki canlı türlerini bir görsen var ya. Bu nasıl komplike? Hepsi nasıl zeki? Bunlar ne lan? Böcük gibi oğlum bizim yanımıza bunlar. Bunlar geri kalmış medeniyetler oğlum. Geri kalmış. Neymiş? Uydu kurduk. Neymiş? Füze gönderdik. Bunlar bize geri kardeş.
Peki ne yapmamız lazım Uzaylı Bey?
Ya kardeş şimdi bir defa soğuk füzyon. Bak bunlar önemli. Reaktör. Koyacaksın UFO'ya. Fullleyeceksin. <laughs> Basacaksın lan. Gitmiş kadar oldum ya. Arkadaşlar çok anlattı.
İşte ya bak bir ışık yılı, bak buradan bir fotonu at 300 bin. Ses kaç?
300 bin foton.
300. Senin teknolojin 300.
Hayal bile edemiyoruz işte ya.
Ses hızı. Bize ışık var hocam. Sende ışık yok lan.
Apollo.
Hemen şimdi kalkıyor.
Birazdan. <laughs> Tamam, seni çok tutmayalım o zaman. Şu anda yansımalı gün batımı fotoğrafı çekiyoruz. Şu anki modelimiz Ender. Hazır mıyız?
Bir dakika bekle. Bekle. Hazır.
Kim sayıyor musun İbo? 3, 2, 1. Bir de bana bu tarafa doğru istiyorum.
Tamam şöyle bu hareket yaparak sana bakacağım.
Tamam. Evet. Hazır. Hazır mı herkes? Evet abi. 1, 2, 3. Ailenizle ya da arkadaşlarınızla yemeğe gelebileceğiniz çok güzel mekanlar da mevcut. Hafta sonları biraz kalabalık oluyor tabii burası. Özellikle düğün çekimleri çok sık oluyor burada. O yüzden cumartesi, pazar akşamüstü biraz kalabalık. Önceden gelmenizde fayda var yer bulabilmek için. Evet, Karataş'ta gün batımı işte böyle şahane oluyor arkadaşlar. Eğer burayı bilmeyen ve gelmeyen varsa mutlaka gelip burada bir gün batımı izlemenizi öneriyorum size. Bugünkü çekimin en tatlısı da buradaymış. Gel bakalım. Gel. Gel. Park havada şu anda.
Hadi.
Yazın çok güzel olur ha.
Evet.
360 için burası iyi mi?
Bir tık aşağı abi.
Yoksa bir tık yukarı mı? Bak şöyle bir kaldırayım.
Yüksel abi. Ha. Yüksel, yüksel, yüksel.
Bence sanki böyle olsa daha iyi olur.
Böyle iyi.
Değil mi? Bak.
Bir tane böyle alalım da yaklaşırız ama.
Tamam. Okey.
Ha? Evet, böyle bir alalım.
Hadi. Hadi geç Alpi, geç geç geç.
Tamam.
Şu anda drone'la 360 fotoğraf çekiyoruz.